Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Oğlak olanlar, Haziran 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. 2 Haziran'da Venüs'ün Yengeç Burcu'da konumlanmasıyla bu aya başlıyoruz. Evlilik ve ikili ilişkiler, ortaklıklar, özellikle müşterek gelirler konusunda güzel bir etki oluşturacak. Burada adeta Venüs o konularla ilgili hali hazırda varsa bir problem, bir pürüz, bir yardım eli, bir böyle huzur teması oraya empoze edecek. Venüs geldi evin konularını hem rahatlatır hem de bu konularla ilgili biraz finansal çıkışları gösterir. Maddi kaynaklarınız ve finansal konularda evliliğinizle ilgili gündemlerden kaynaklı biraz para çıkışlarının söz konusu olacağı, ortaklıklarınızın, ortaklıkları geliştirmek başlığı altında gerek işinizle ilgili gerek de bu konularla ilgili gündemlerinizde yine biraz finansal çıkışlar söz konusu olacaktır. Venüs evlilikte çok hoş ve naif bir atmosfer oluşturur. O yüzden evlilik ve huzur temaları bu ay böyle biraz bu yoğunlukta başlıyorsunuz Haziran ayına. Sonrasında 10 Haziran'da Mrigasira takım yıldızında İkizler Burcu'nun 19 derecesinde güçlü bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu güneş tutulması burada var olan konularla ilgili güçlü bir yenilik var sizin 6. ev konularınızla ilgili. Zaten kadersel düğümler de 6-12 aksında konumlanmış. Burada güneş tutulmaları ve ay tutulmaları hep bu yıl boyunca buralarda olacak ve buradaki gündemlerinizle ilgili çok belirgin, adeta böyle arka planda, arka fonda bu konularla ilgili belirgin döngüler size sunuyor. İş hayatınızla ilgili, iş ortamınızla ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili bir yeniliğiniz mevcut. Sağlık konuları da buraya dahildir. Sağlıkta da bir yenilik var. Burada Merkür geri harekette, o yüzden biraz doğası değişiyor aslında. Merkür'ün doğasıyla bu yeniliğin doğası bütünleşiyor. Bu yenilik iş hayatıyla ilgili yeni bir iş gündemi, yeni bir iş arkadaşları ya da yeni bir sağlık gündemi olabilir. Ama biraz gitgelli, dalgalanmalı bir yenilik. Çünkü birden fazla seçenek var ve biz bu seçenekler arasında hangisinin bizim için uygun olup olmadığı konusunda biraz kafa karışıklığı yaşıyoruz. İş hayatı başlığıyla ilişkili, iş ortamı, iş arkadaşları, iş gündemi ile ilgili bir yenilik var. Evet, seçenekleri bol bir yenilik, dalgalanması, kafa karışıklığı bol bir yenilik. Hangisinin bizim için daha avantajlı önümüzdeki döngülerde, hangisinin bize fayda sağlayacağı konusunda biraz böyle gitgeller yaşıyoruz anlamına geliyor.
Eğer böyle bir gündeminiz yok ise günlük rutinlerimizdir, rutin yaptığımız işleri ifade eder. Burada günlük rutin işlerimiz konusunda da bir yenilik mevcut. Özellikle böyle iş hayatında günlük iş sorumluluklarınız konusunda böyle hep yükümlülük sizde ise, stres sizde ise belki bu konularla ilgili bir yenilik geliyor. Yenilik olacak anlamına geliyor. Sonrasında bu yeniliğin hemen akabinde 23 Haziran'da Merkür düz seyre geçeceği için aslında bu kafa karışıklığı dediğim süreç böyle 10 Haziran'dan 23 Haziran'a kadar biraz devam edecek. Belki bir tercih yapacaksınız. Geri çekilme ya da vazgeçme gibi durumları da gösteriyor. Sağlıkla ilgili de aynı durum geçerlidir. Böyle tam bir ameliyat ya da bir sağlık gündemi, bir hastalık vesaire bununla ilgili bir çözüm yolu, bir yenilik var. Sonra biz geri çekiliyoruz. Hani yok hayır istemiyorum. Hani tekrar o gündemi istemiyorum. Başka bir yol istiyorum. Başka bir yol çiziyorum anlamına geliyor. Kısacası böyle Merkür düz harekete geçene kadar bir ikilem var. Sonrasında kafamız böyle rayına oturuyor, düşünceler netleşiyor 23 Haziran ve sonrasındaki süreçte. 11 Haziran'da Mars Aslan Burcu'na konumlanacak. Bizim 8. ev konuları dediğimiz zor meselelerimize çözüm yolu bulmakta adeta var gücünüzle, var eforunuzla gayret gösteriyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz anlamına geliyor. Mars Aslan'da çok keyiflidir. Bireysel çözüm yolu bulmak adına böyle alacak verecek konuları ile ilgili krediler, borçlar, nafaka vesaire bu konularla ilgili artık harekete geçiyorsunuz. Belki bir alacağınız var. İşte biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim diye beklettiniz. Artık yeter diyorsunuz ve iletişime geçiyorsunuz. Ama burada şunu da unutmayın, Merkür geri harekette. O yüzden zor meselelerinize bulduğunuz çözümlerde biraz fevri olma ihtimalinizi gösteriyor. Merkür çünkü geri harekette üslubumuz, konuşmamız sadece sonuç odaklıyızdır ve konuşmalarımızı biraz iğneleyici olma ihtimali de yine muhtemel. Özellikle zor meselelerinizi halletmek konusunda. Cerrahi operasyonlar vesaire bunları da gösterir aslında Mars burada. Ki sağlık evinde de bir yenilik olacak ayın başında. Hani bu konular da yine aktif gündeminizde, sağlık konuları, cerrahi operasyonlar vesaire aktif gündeminizde olabilir. Sonrasında 20 Haziran'da büyük faydalı, benefik, yararlı gezegen Jüpiter geri harekete başlayacak. Geri hareketiyle o vaat ettiği şans ve fırsatları biraz bekletecek, biraz hasır altı, biraz orada biraz beklemede kalacak. Sonrasında ileri hareketiyle size sunacak o şans ve fırsatları. Bunlar neler? Üçüncü ev konuları ile ilgili var olan gündemlerinizde böyle evrak belge işleri, Kardeşleriniz, akrabalarınız, kan bağınız olan insanlarla ilgili şanslı ve güzel gelişmeler sunacak. Ama sadece 2 derece ilerleyebildi. 2 derece balıkta ilerledi ve sonra geri harekete başlayacağı için Jüpiter. O yüzden buradaki şanslar asıl bize 2022 yılının ilk 6 ayı gözlemliyor olacağız. O yüzden burada böyle kısa bir fragmanını yaşadık. Sonrasında geri hareketiyle bu konularla ilgili şans ve fırsatlar beklemede kalacak. Aslında şunu da burada ifade ediyor Jüpiter. Biz bir şey gayretimizi gösterdikten sonra ilahi plana teslim olmaktır. Jüpiter burada geri hareketiyle o teslim olmak dediğimiz akışa bırakmak konusunu bırakamadığımızı gösteriyor. Hala orada bir kontrol arzusu, hala o konularla ilgili bir mücadele anlamına geliyor. Evrak belge işleri, kardeşler, akrabalar, kuzenler, sık gördüğünüz, sık iletişim halindeki insanlar, basın, yayın, halkla ilişkilerle ilgili sektörlerde çalışıyorsanız, iletişim becerilerini kullandığınız sektörlerde çalışıyor iseniz, yazılı evrak işleriyle ilgili böyle bir gündem var ise ve kısa seyahatler de buraya dahildir. Daha böyle kısa eğitim programları ile ilgili bir süreçte iseniz burada böyle biraz beklemede kalacak durumları gösteriyor Jüpiter'in geri hareketi. Sonra 23 Haziran'da Merkür düz seyrine başlayacak. Böyle bir kısa seyriyle biraz kafa karışıklığı, belirsizlik, gitgelli bir ruh hali oluşturdu her birimizin hayatında. Sonrasında Merkür düz seyrine geçerek o vaat ettiği konularla ilgili, gündemlerle ilgili artık bir netliğe kavuşuyorsunuz. Verdiğiniz kararın arkasında olmaktır. Çünkü ikizlerde aslında Merkür çok iyi çalışır. Kendi doğasında bir burçta olduğu için. O yüzden burada var olan gündemlerle ilgili kafa net, düşünceler net, vizyon net, karar aldığımız konuları yürürlüğe koymaktır. Bu konularda çok net ve belirginiz. Özellikle ayın başında yapmış olduğumuz yenilik konusunda kafanızda böyle seçenekler, böyle kurcalayan konular var ise onlar da artık düzlüğe kavuşuyor anlamına geliyor. Sonra 24 Haziran'da Oğlak Burcu'nun 3 derecesinde Mula takım yıldızında bir dolunay gerçekleşecek sizin birinci evinizde. Hayat hedefleri, hayat planları, toplumdaki intibanız konusunda köklü bir kapanışınız var. Mula derinlemesine bir bilginin ışığında hareket eder. Öyle fevri, ani değildir. Bir şey yapıyor ise Mula takım yıldızım bunu böyle uzun soluklu düşünmüştür. Her detaya inmiştir. Bu bir şeyi tamamlamak da olabilir. Böyle yarım kalan bir işi tamamlamak. Birinci böyle sağlıkla da ilişkili, aynı zamanda fiziksel görüntümüzle de ilişkili, toplumdaki intibamızla da ilişkili. Burada var olan gündemlerde bir tamamlanma, bir kapanış, artık bir sona geliş, gündemden o konunun düşüşü söz konusu. Birinci ev genel anlamıyla her bir eve bir etkisi olduğu için. O yüzden hali hazırda hayatınızda ne ise meşguliyetiniz, bir kapanma, bir tamamlanma etkisi söz konusu. Özellikle böyle uzun soluklu bir şey düşündünüz, uğraştınız, mücadele verdiyseniz, çünkü Mula böyle biraz uzun soluklu işlerle ilişkili bir doğada.
O artık o konuyla ilgili o var olan gündemde özellikle böyle toplumun da gördüğü, hani toplumun da intibası ile ilişkili bir ev olduğu için toplumun da gördüğü formda bir kapanış, bir tamamlanma etkisi var 24 Haziran ve civarı günlerde. Burada 3 derecede Oğlak Burcu'nun 3 derecesine yakın bir gezegeniniz var ise ve bu hangi evi yönetiyor ise o konularla ilgili de aslında bu kapanışın olma ihtimalini yüksek kılıyor. O yüzden birinci evinizde 3 dereceye yakın bir gezegeniniz var. Bu da örneğin 6, 8, 12 gibi zor bir evin yöneticisi ise bu kapanış biraz sancılı da olma ihtimalini gösteriyor. Açıkçası buradaki kapanışın doğasının olumlu ya da olumsuz olmuş olması sizin doğum haritanızdaki burada konumlanmış gezegenlerle ilişkili. Eğer hiç gezegeniniz yok ise karşı burç olan Oğlak'ın karşısındaki Yengeç burcunun 3 derecelerinde bir gezegeniniz var ise bu da yine hani bu kapanışın doğasına bir şekilde karşı taraftan etki sunacaktır. Sonra 27 Haziran'da Venüs Aslan burcuna geçecek. Venüs Aslan'a geldiğinde Mars'la da karşılaşmış oluyor. Çünkü Mars da burada konumlanmış. Hem Mars hem Venüs bulunduğu evin doğasıyla ilgili 8. ev zor meselelerinizle ilgili hem aksiyona geçiriyor hem bir yardım eli uzatıyor Venüs bu konulara. Burada aynı zamanda Venüs ve Mars konumlanmış olması böyle estetikvari operasyonlar, cerrahi operasyonları da gösterir. Böyle bir düşündüğünüz bir durum var ise bunu da aslında olumlu bir şekilde sonuca varmak adına olumlu kabul edebiliriz bu göstergeyi ki Merkür de burada zaten düz seyrine başlayacağı için araştırma, öğrenme ve bir sonuca varmak açısından estetik operasyonlar vesaire bu konular başlığı altında olumlu bir etki sunuyor. Alacak verecek konuları, kredi, borç vesaire bu konularla ilgili üslupsal bir problem yaptı iseniz burada da bir gönül alma, bir böyle telafi sürecine girme ihtimaliniz de gösteriyor aynı oranda. Sizin için genel olarak bu etkilerle doluydu Haziran ayı. Ebced değer hesaplamalarında Ya Şafi esması çıktı. 391 defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.